Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki e, demiştim ki arkadaşlar e, ikinci bölüm olarak arkadaşlar bu yeni kazmaları, e, yeni baltaları vesaire alacağız demiştik arkadaşlar. Bugün e, yeni baltaları, e, yeni kazmaları almaya gidiyoruz arkadaşlar ve e, diğer dünyalara bakacağız. Ayrıca yeni upgrade'ler olarak falan filan neler gelmiş onlara bakacağız arkadaşlar. Ve e, bu arada e, aşağıdan like'lara abanmayı unutmayın abi. Gözünü seveyim. Şöyle bir like'lara abanın abi. Like'ları arkadaşlar bayağı bir çökertelim yani. Sherlock Holmes'e gerek yok. Şuradan e, Cool Tools'a giriyoruz abi ve e, buradan e, yine bir Robux abi. Yine bir Robux gidecek. Ama ondan öncelikle şöyle bir fiyatları tekrardan bakalım. Vallahi arkadaşlar birazdan e, gözümüzün önünde e, Robux'lar gelecek. Biliyorsunuz ki Robux'lar böyle gittiğinde e, böyle bir sızlama geliyor abi. Böyle alttan alttan bir sızlama geliyor, gözünü seveyim. Vallahi like'lara abanın yani. Şimdi e, Kobalt bin. Hmm, abi bin, iki bin, ta- tahminimce üç bin tutacak toplamda ve e, iki bin beş yüzlük bence iyi olur abi. iki bin beş yüz e, Shines iyi olur abi. Gözünü seveyim. Şuradan sen bana abi. Abi beş yüz Robux abi. Abi. Aa. beş yüz Robux gitti. Abi vallahi uyuz oldum ya. Arkadaşlar. <laughs> Vallahi arkadaşlar like'lara abanın abi. Bu arada bu arada e, bin diyor. Aa, direkt alamıyorum ben bunu. Sırasıyla ama sırasıyla almamız gerekiyor. Abi ciddi misin? Abi şaka yapıyorsun. Vallahi uyuz oldum şu anda. Backpack neymiş abi bu arada? Ee, backpack'i de arkadaşlar şiş- e, şey yapıyoruz abi. Böyle sıra sıra upgrade'liyoruz. Abi gözünü seveyim ya. Vallahi uyuz <laughs> oldum, oldum abi bu kadar. Abi kazma mı alsak yoksa? O zaman arkadaşlar sırasıyla e, güçlendirebildiğimiz kadar iron yaptım. E, altın yaptım. Platinyum yaptım. E, platinyum da kalsın abi. Platinyum da kalsın. Pickaxe'lere gelelim. Demir yaptım. Altın yaptım. E, platinyum yapamıyoruz abi. Platinyum yapabiliriz aslında. Bir dakika. Şuradan tekrardan şöyle bir e, seksen Robux arkadaşlar hemen bir dört yüz shine alalım. Daha sonrasında hemen şuradan bir platinyum yapalım abi. Şuradan e, aynen. sekiz yüze platinyum yaptım abi. Backpack'e gelelim. Backpack'i de e, sanırsam e, dört yüz istiyor. Aynen dört yüz istiyor. Yapamıyoruz abim. O zaman abi yeni kazmalarımızın bir şeyine bakalım mı abi? Gücüne bakalım. Bu arada şey yap e, olta alabiliyor muyuz acaba ya? Yeni bir dakika, olta yok. Olta sat satılmıyor herhalde. Yani olta satmıyorlar abi. Vallahi şurada bir olta şeyini gördüm arkadaşlar. Dedim herhalde olta molta satıyorlar. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi like'lara abanmayı unutmayın. Bu aralar like'lar düştü arkadaşlar. Like'lara abanan inşallah sınavlardan <laughs> yüz alır ve abi oha. <laughs> Abi gözünü seveyim. Bakayım bir vurayım. <laughs> Tek atıyor. Vallahi billahi tek atıyor. Vur geç, vur geç abi. Vur geç, X P kas sadece. Vallahi vur geç abi. Yemin ediyorum var ya, efsane oldum. Agalar nasıl kazmalar.
Vallahi Robux bayıldım. Vallahi Robux bayıldım abi. Vallahi Robux bayıldım abi. Bu arada arkadaşlar e, şu anda saat gece e, on on bir civarı. E, bu saatte bile agalar geliyor. Buradan e, oyuna gelen herkese buradan selam yolluyorum. Hepiniz adamın dibisiniz. Oyundaki herkese buradan selam yolluyorum. Bu arada elma yiyebiliyor muyuz abi? Gözünü seveyim, elma yemek istiyorum abi. Bu arada şunlar kırılmıyor değil mi? Yok, bunlar kırılmıyor abi. Neyse e, şey yapalım. E, şu e, yeni dünyaları vesaire bakalım abi. E, neredeydi? Bak şu ileride mesela var. Odunla e, girebilirsiniz diyor. Sıkıntı yok abi. Biz de biliyorsunuz odun sınırsız. Biz de odun sınırsız abi. Şöyle hop alalım abi şu, bir dakika, şu odunları vallahi direkt envantere gelse güzel olur ya. Vallahi uyuz oldum. Oğlum tek atıyorum lan. <laughs> Vallahi tek atıyorum ha. Abi çok iyi ya. Bir dakika şuradan envantere gelelim. Hani bayağı bir odun var şu anda. Güzel güzel abi. Bu arada arkadaşlar sanırsam e, bunun böyle verimlilikleri falan filan. Bu arada demeçlerine de bakmadık abi. Verimlilik dedim. E, aklıma şey geldi. Demeçleri geldi. Demeçlerine bunların bakmadık. Keşke baksaydık ya. E, normal balta bir falan vuruyordu herhalde. Bu böyle bin mi iki bin mi? O civar yani. bin kat daha güçlü yani. yüz yirmi diyor abi. Girebilir miyiz ormana? yüz yirmi. Bende yüz yirmi yok mu bir dakika? yirmi, kırk, altmış, seksen. Ee, var abi bir dakika şöyle yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Ha yok. Şunu şöyle koy. yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Bir dakika şunu da alsak herhalde girebiliyoruz abi. Kolay gelsin, kolay gelsin, açın kapıları. Gözünü seveyim. Niye giremiyoruz? Acaba yüz tane yok mu? Yanlış mı sayıyorum ya? Bir dakika şuradan bir iki tane daha alalım. Ee, altı yedi tane oldu, tamam. Kaç oldu abi? yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş, doksan. Ha, bir aa, baya biraz daha lazım herhalde ya. Bir dakika şunları da al abi bir dakika. Ee, yirmi dört, yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. E tamam abi. Direkt yani hiç hesaplamaya bile gerek yok abi. Direkt yüz yapıyor yani. iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki her türlü yapıyor abi. Girmesi lazım şu anda. Abi gözünü seveyim, niye girmiyor? Odunla mı şey yapacağım? Agalar Forest'ta niye girmiyor? Acaba bilgisi olan var mı ya? Vallahi girmiyor abi. Uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum. Taşa da tek atıyoruz ha. Bir evimize bir gidelim abi. Bir evimize gidelim. Ee, open abi. Burada neler var? Yeşil elmayı şuraya koy. Yeşil elma falan filan da var ha. Vallahi güzel. Ee, odunlarımız var abi. Burada odun yok zaten. Şunun içini aç. Bunun içine dokuz odun var. Alma abi, hiç kal- kalsın, gerek yok. Bir dakika bakalım craftinglere vesaire. Buradan e, Furnace iki var. Furnace iki craftlayabiliyor muyuz? Craftlayamıyoruz. yirmi dört tane e, kobalt taşından lazım bizim. yirmi dört kobalt taşından lazım. Başka da sanırsam bir şey yok zaten abi. Şöyle gidelim.
Ee, evet aga. Abi şu ben yeni dünyaya gitmek istiyorum ya. The City diyor, bak orada bir city var. Yakında diyor, tamam. Ee, şöyle bakıyorum. Mountain e, kilitli yakında diyor, tamam. E, onu da anladık abi. Daha da e, bu daha da yakında gelecekmiş. Daha şu anda gelmemiş. Şuradan yalnız biz biraz taş mı? Yok, taş toplamayalım abi. Oduna yönelelim. Şu yeni dünyaya gidelim abi. E, beach diyor. Beach e, ne zamanmış? Beach'e bak şu anda sanırsam gidebiliyoruz. Bir dakika, beach'e bir gidelim abi hızlı bir şekilde. Vallahi uyuz oldum ya. Balık istiyor bu. Bir dakika şunları ala ala gitsek yalnız biraz daha iyi olur. Şu odunları falan filan toplayalım. E, şu çantadan şunu atabiliyor muyuz yere? Şunu bir yer trinkets diyor. Bu ne? Item e, eşya zırh falan herhalde onlar. Yok, atamıyoruz abi yere. Herhangi bir şey atamıyoruz arkadaşlar yere. Şunu da hemen şöyle bir al abi şuradan. Tamam. Ee, Forest orada. Beach ne istiyormuş? Altın balığı. Aa, biz de altın beş tane altın balığı girebiliyoruz buraya. beş tane altın balığı çok iyi abi. Ama bir tane sanırsam bizde vardı. Abi uyuz oldum ya. beş tane altın balık nasıl yapacağız ki abi? Hadi oğlum gel. Gel balık, gel balık, gel balık, gel balık. Hop hadi bakayım. Gelmedi, uyuz oldum. Abi bizim e, şeye gitmemiz lazım. Aynen onlar da coming soon abi. Dedim herhalde yeni bir şey mi geldi? Bir dakika şu taşı bir satalım abi. Envanterimde durmasın, uyuz oldum ya. Abi bir dakika bu ne? S- e, çanta Robux'larla arttırma şeyiymiş. Alt, iki kat para kazanmaymış. iki kat X P kazanmaymış abim. Yep abi buradan ben taşı satacağım. Aynen. Kaç? otuz yedi altınımız var şu anda. Bayağı bir leş altınımız var ama. Abi benim Forest'a gitmem lazım ya. Vallahi Forest'a gitmem lazım. Ee, envanteri şöyle bir açalım. Ee, yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz kırk, yüz elli tane şu anda bizim e, şeyimiz var. yüz elli tane odunumuz var abi. Şuradan ben şöyle bir kıra kıra gidersem tahminimce bir iki yüze yakın e, şu anda odunumuz olacak. Şu Forest'a eğer hala giremiyorsak büyük ihtimalle arkadaşlar oyunda bir sıkıntı var. Yani o kadar abi gözünü seveyim Robux harcadım. Gözünüzü seveyim oğlum. Vallahi gir abi şuraya. Vallahi gir, uyuz oldum çünkü. Gerçekten çok uyuz oldum. Gözünü seveyim. Vallahi girmiyor abi. Vallahi girmiyor. Benlik bir şey yok arkadaşlar. Vallahi girmiyor, uyuz oldum şu anda. Eee Trinket diyor. Bunlar herhalde buraya bir şey koyamıyoruz. Bunlar ayrı bir şey herhalde. Kitapta bunlar elma görevleri vesaire. Burada böyle e, şeyler. Aa, buraya neden girmiyor ya? Bu, bu da mı abi yakında acaba yani? Anlamadım. Vallahi anlamadım. Vallahi yazıklar olsun. Gözünü seveyim, dolandırıldık. Rıza baba vallahi dolandırıldık Rıza baba. Vallahi dolandırıldık abi. Ben böyle bir şey görmedim. Yok vallahi girmiyor arkadaşlar. Yemin ediyorum girmiyor. Yapacak bir şey yok abi. Ne yapıyoruz? Evimize dönüyoruz. Şu chestlere şu odunları modunları koyalım.
Şu e, kazmayı bir denemeye gideceğim. E, başka bir şeyimiz var mı? Altın balığı herhalde satmıştık sanırsam ya. Vallahi altın balığı keşke satmasaydık abi. Şöyle. Odunları koydum abi. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar e, yorumlarda belirtin. E, ben oyunu ara sıra böyle bakayım. E, büyük ihtimalle arkadaşlar oyuna herhalde böyle bakım tarzında bir şey oldu. Çünkü hani oraya yüz yirmi yazıp da şey olmaz. E, yorumlarda belirtin arkadaşlar. E, ara sıra kontrol edeyim. Eğer isterseniz yorumlarda e, gidip arkadaşlar mesela bu beş tane altın balığı toplarım. Ondan sonra gidip e, şu odunları vesaire alırız. O odun şeylerini falan filan çözüp komple başlatırız. Yani direkt the beach'e gideriz. Direkt e, oduna gideriz. E, ondan sonra tahminimce yeni şey gelir. E, yeni coming soon'lar gelir arkadaşlar. Şehir mehir gelir. Oraları gideriz yani. Update geldikten sonra tekrar oynarız. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Ama şu anda abi şu, e, şu kadar Robux harcadık abi. Onları e, kullanamadığımızdan dolayı vallahi üzüldüm ya. Vallahi uyuz oldum abi. Şöyle gidelim. O değil de yalnız e, oyun benim çok hoşuma gitti ama neden böyle bir şey yaptılar vallahi anlamadım. Şu e, baltayla böyle sağa sola vallahi vurmak istiyordum ya. Gözünü seveyim. Kolay gelsin. Ko- o değil de şurada gizli bir geçit mi var abim? Vallahi <laughs> gizli geçit var zannettim ha. Vallahi gizli geçit var zannettim abi. Bir dakika, hop şunu şöyle alalım. Alt, Aa, o tek atamıyor altına. Oha, altınlar bayağı şey demek ki abi. Bak şurada bir tane değişik şey var. Şu taşları taşları pek almak istemiyorum ama şu e, altınları vesaire alalım abi. Bizim işimiz şu altınlarla abi. Hop şöyle. Bak şurada ileride mesela iron'lar var. Bize abi altın lazım ya. Vallahi altın lazım. Şöyle abi, tamam, güzel. Bunları da aldık. Şu anda neler oldu bir dakika. beş altın, üç gold var abi. Ha bak şu e, yir-, bunlardan e, yirmi otuz tane toplamamız lazım abi. Bunlar arkadaşlar asıl e, değerli olanlar abi. Ama içinden bir şey çıkmadı bunların. Uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Kolay gelsin, kolay gelsin. Backpack full diye abi. Hop eve dönerim. Vallahi eve dönerim abi. Şuradan bir craft. Chest. Craftla abi. Craft yapamıyoruz herhalde şu an odunumuz olmadığı için. Bir dakika. Ee, yüz tane odun lazım. Tamam. Bir şu odun şunları e, iron yeri bir dakika şuraya koyalım. Isın abi, ısın. Boş durma, boş durma. E, şu taşı şuraya koy. Ondan sonra şu taşı şuraya koy abi. Daha sonrasında şunu al. Şöyle şunları bir birleştir. Armutu koy oraya. Al abi şu odunu. Tamam, şimdi bir tane abi yapacağız. Bir tane yapacağız abi şuradan. Ver abi bir chest. Heh, tamam. Chest'i şuraya koy. Odunları al şuraya. Yandaki odun chest olacak abi.
Burası altın yeri. Şunu al şöyle, tamam. Burası bizim odun chest'imiz. Bunu fullleyeceğiz arkadaşlar. Zaten kolay. Dışarı çıkıp şöyle bir iki üç tane vurduktan sonra tahminimce baya bir easy bir şekilde fullleriz yani. Pek de bir şey yok. Bunun için bu demirleri odun lazım. Bir dakika şuradan. Yolla abi yirmi dördü. Koy abi buraya. Isınsın bu, bir dakika. Şuradan şunu alacağım. Başka da bir şey yok zaten. Şu goldları bir ısıtalım. Hadi abi yok ol yok ol yok ol. Hadi bakayım easy. Koydum abi bunu da buraya. Aynen güzel. dokuz tane iron'ımız oldu abi. Bir dakika, yeni bir şey yapabiliyor muyuz şu iron'larla? Ona bir bakacağım. yirmi dört şey istiyor. yirmi dört şey. Yok abi, hiç iron'larla, gold'larla falan filan hiçbir şey yapamıyoruz abi. Ama bir dakika şunu deneyeceğim. Şu ısıttıklarımızı çevirebiliyor muyuz abi? Onu merak ettim ben şu anda. Bir yok ol abi, bir dakika bir şey deneyeceğim. Şuraya normal yok. Gold, normal gold koyamıyoruz abi. Yok, sadece normal e, şeyleri yapabiliyoruz. Vallahi arkadaşlar e, hani yeni dünyaya gidecektim. Vallahi bir an böyle heyecanlandım falan filan. Vallahi uyuz oldum ya. Tekrar alacağım. Tekrar bir gideceğim. Hani bir tekrar deneyelim bence. Şu anda üzerimizde bir seksen doksan tane var. Bir iki üç tane kıra kıra tekrar gideriz. Eğer olmazsa dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ben oldu, ol, olduktan sonra böyle denerim böyle her gün. Update gelir büyük ihtimalle. Bunu böyle bırakmazlar. Update geldiğinde tekrar bir girip deneriz. Eğer olursam ee, güzel bir tekrar arkadaşlar video başlatabiliriz yani. Ama olmazsa da tahminimce G G abi, gözünü seveyim ya. İyi ki kobalt almamışız abi. Vallahi iyi ki kobalt almamışız ama sekiz yüz dokuz yüz Robux sanırsam arkadaşlar şu anda G G oldu. sekiz yüz müydü? altı yüz müydü? Vallahi arkadaşlar unuttum. <laughs> Robux, Robux yedince benim aklım gidiyor abi. Bu arada arkadaşlar gecenin geç saati olduğundan dolayı fazla sesli konuşamıyorum. Eğer sesli konuşursam e, komşum e, bana tek atar abi. O yüzden dolayı e, bırak bu yirmi otuz tane odun, odun dünyasını. Beni direkt abi buraya ışınlar. O yüzden dolayı fazla sesli konuşamıyorum. E, beni alır mısınız içeri? E, beni alın. Almıyorlar abi. Vallahi almıyorlar. Şöyle bir çantaya bakıyorum. seksen yüz aynen. Her hiçbir şekilde almıyorlar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Vallahi yapacak bir şey yok. Şu ağacı da alayım. Tekrar bir gireyim abi şöyle. Gözünü seveyim oğlum lan. Vallahi alın oğlum beni. Vallahi kırarım burayı. Vallahi almıyorlar arkadaşlar. Neyse. Yavaştan videonun sonuna gelin. Daha fazla arkadaşlar bu tarz bir video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, kanalımızda arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Size unutmayın. Ve hoşçakalın.